Selamun Aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere çok güzel tunus işi örgüm, değişik bir model. Bunun yapım aşamasını sizlere göstermek istiyorum. Hoşunuza gider. Sizler de yaparsınız, belki faydam olur diye. Bugün bu modeli göstermek istiyorum. İki renkli yaptım. Çok şahane durdu. Hırka, yelek, sueter istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Şimdi bunun ipliklerim benim Gonca kartopu kalınlıkları falan. Biri de krem renkli, biraz azdı. Modelimi başlayacak kadar göstereyim size. Önce küçük parçalarla başlangıcını göstermek istiyorum size. Ondan sonra devam ederiz. Kardeşlerim, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni tuşuna basıp güzel yorumlar yaparsanız çok çok memnun olurum. Zil işaretine de tıklarsanız bütün yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Hem sizin açınızdan iyi olur hem de bana destek vermiş olursunuz. Elleriniz dert görmesin. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Küçük bir parça başlangıcını göstereyim size kardeşlerim. Tığ şişle yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Zincirimi atıyorum. Normal zincirimizi çekiyoruz. Bu kadar yeterli. Döndüm. İlk baştaki değil, ikinciden şöyle bir ilmek çıkardım. Her zincirden bir ilmek çıkarıyorum.
Başa kadar geldikten sonra baştakini tek zincir çekiyorum. Ondan sonra ikişer ikişer çıkıyorum. Başa kadar geldim. Açık rengimi şimdi takıyorum. 3 zincirimi çektim. Pardon. Çektikten sonra şu dip kısmından girip katı kalıyor nedense. İlmeğimi çıktıktan sonra 3 tane zincirimi yaptım. Bir diğer aradan giriyorum. 2 3 zincir çektim. Çektiğim ilmeklerin aralarından girip üçer zincir çıkıyorum.
Başa kadar geldikten sonra üçer üçer zincirle geldim başa. Şimdi burada ikişer ikişer yine aynı şekil devam ediyoruz. Böyle kardeşler. Sonra açık rengi bırakıyorum. Maviyi alıp 3 zincirimi çekiyorum. Yine buradan aynı şekil devam ediyorum. İlk baştakinden girip 3 zincirimi çektim.
Beşe geldikten sonra yine aynen ikişer ikişer kapatıyorum. Modelimiz böyle kardeşler. Bundan sonra yine aynen açık rengi devam geçiriyorum. Şişimi yine aynı üçer zincir çekerek devam ediyorum. Modelimiz bu şekil kardeşler. Yapımı da kolay, çok da gösterişli. Berelerde de çok yakışıyor. Çocuk berelerinde harika güzel bir model. Bugünkü videomda böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.